Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir videodayız. Şarjım bu arada 35. Çünkü oynayabildiğimiz kadar oynayacağız tabii. Bitireceğiz yine. Bu Red Ball 4'ü oynayacağız tekrar. Çünkü uzun zamandır Red Ball 4 şeyi çekemedim. Çünkü Red Ball 4'ümü silmek zorunda kaldı babam. Sonra tekrar eklediğimde bütün şeyler silindiği için yapamadım. O yüzden tekrar bölümleri açmak için uğraştım. O yüzden gelmedi o video arkadaşlar. Ama bugün hepsini tekrar geçtim. Ve tekrar hesap kurdum. Yani bugün karanlık fabrikalardan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Bir bölümde oynamıştık ama tekrar oynayalım. Sürelileri de yakında oynayacağız arkadaşlar. Ben hepsini tekrar geçtim. Nerede 31 ha? Heh. Başladık yine. Bu sefer değişik bir karakterim var arkadaşlar. Allah'ım, bir bulamadım. Allah. Bu sefer böyle portakal rengindeki ayın uzak yüzünü açmayı başardım arkadaşlar. Zordu. Siz de başarabilirsiniz arkadaşlar. 11. bölümü bir tane kaykay gibi yeri var. Orada bir tane dönme yeri var. Onun işte üstüne çıkıyorsunuz, öyle oluyor. Bazı kişilerde olmuyorsa onu bir şekilde yaparsınız işte. Ben yaptım ama ilk olduğunda ben de yapamamıştım. Allah! Düşün. Sen kırılmıyor değil mi? Allah! Ne? Oğlum bir vuramadım sana be. Oo, yıldızlar gitti. Yuuu diye gitti yıldızlar. Gitsin. Yuuu diye gitti yıldızlar. Heh, geldi. Yuuu diye gitti yıldızlar. Gider misin lazer? Gider misin? Gider misin? Gider misin lazer? Gitti. Sen kırılıyor mu? Evet. Oho, yıldız gitti yıldız. Yıldız gitti. Yıldız kaçırmak yok arkadaşlar. Şu bölüm Allah biraz çok zor. Çok zor. Allah! Oh!
Dur ya. Oh, geçtim. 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 <coughs> En zor bölümü geçtim. Çok stresliyim şu an. Git. Noob olsa burada 10 saat uğraşırdı. Orayı Noob'un geçmesi için 10 saat uğraşırdı oraya geçmek için. Bütün canlarını götürür. Reklam reklam izleyerek zar zor geçerdi oraya. Yani biz bir can kaybetmeden tek de geçtik. Aa, fabrikanın içine gidiyoruz. Ben fabrikanın ben bence bir Türkçe bir öğrenmem lazım. Türkçe dersine. Ya geçtim. Ne şanslıyım ha.
İki orta boy pizza ve buz gibi Coca-Cola'yı kişi başı 160 TL'ye sipariş ver.
Bugün çok şanslıyım arkadaşlar. Şimdi bunu dedikten sonra 10 kez ölüyormuşum. Bunu dedikten sonra 10 kez ölüyormuşum. Bu terse dönüyormuş. Hop. Bu kadar. Kaç kaç. Allah. Yıldızları almadık ha. Koş. Canavar gelmesin arkadan, karaver. Boss gelmesin arkadan. Mağara boss'u. <laughs> Şaka. Bye bye. Kesinlikle burası easy. Burası easy arkadaşlar. Dur. Burası birazcık easy değil. Git git. Oh, hiç can kaybetmedik. Şunu bir al. Şunu bir ters. Bu ne yapıyor? Ha doğru. Her şey buna doğru yapıyor evet. Hop. Bu kadar Rus. Ben bir şey yapmışım. <gasps> Evet, tamam. Bu da çok hızlı olmam gerekiyor. Bu kadar. Bu kadar. Acaba bugün çok şanslıyım herhalde ben. Neden böyleyim bilmiyorum. Bu şans sizleri elde etmek istiyorsanız abone olun. Eğer siz de bu şansı elde etmek istiyorsanız abone olun. Allah!
Allah. Resmen cız cız olduk. Cız cız. Cız cız olduk. Oğlum neden söyleyeyim ya? Bebeklerin söylediği şeyi ben söyleyemiyorum. Bence ben bir Türkçe dersine gitmem lazım arkadaşlar.
Watch me reach the ultimate happiness with a bunny.
Happy happy hat. Ham yam yami. Ulan prestimiz çıkmıyor. Oho, yıldızlar gitti. O yukarıdaki yıldızı almayı biliyorum ben arkadaşlar. <laughs> Prestimiz çıkıyordu. Şöyle böyle. Allah. Yani karşıma kare çıktı. İki canım kaldı ama önceki şansları elde etmek istiyorsanız. Aa, bu bölüm. Ya burası çok zor. Bu kadar. Ya ne bu? Çok zor. Hangi bölümde o ya?
Watch me reach the ultimate happiness with a bunny.
Happy happy happy. Hami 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 hami. A a a a a. Hami hami hami. Hami hami hami.
Download Nova AI. Try for free.
Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? 38 miydi? Bu bölüm değil, yaklaştık ama. Bu bölümlerden biri. 39 mu 40 miydi? Yok. Bu da değil. 40. Yok, 40 değil. Tamam. Tam 39. 39 bu şekilde geçtim ama geçmem zor ya. Ben sadece bir bölüm geçtim, bilmiyorum da pek. Yok. Bu arada onun üstünde eğer çok geç zıplarsanız orada da prestij çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer orada beklemek isterseniz oyunun bug'ını çıkarmak isterseniz olmaz. Çıkmaz ya. Burada çok şans. Kötüyüm ben bu oyunda burada. Anam düşme. Oo. Geçtim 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 geçtim. Sakin sakin sakin. Sakin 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 sakin. Geçtim. 3 canım kaldı. Bu kadar. Çık.
Allah. Eyvah. Kanka gider misin? <coughs> Oo gittim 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 gittim. Gittim. Gittim ya, gittim dedik, gittik. Git. <coughs> Dur şu karıyı bir izleyeceğim. Ne yapıyor bu? Ha, bak kardeşi olmayınca artık sonuna kadar gidiyor. Bu ne? Bomba ha, bomba. Git. Oy, gördünüz mü hareketi? Bak. Hop. <laughs> Allah. Bak böyle şey yapabiliyoruz. Hop. Aynı şey yaptığımız bölüm gibi. Kolay. Ya Galata Kulesi'ne İngilizceden hileyle çekmiş yapıyor bizim arkadaşlar. <gasps> Ay. Ya bu kırılıyor ya. Biliyorum ben bunu. Evet, kırılıyor bu. Easy. Easy. Jump yaptım az önce. Sen git. Kaç. Hop. Birazcık lazer açmamızdan bir şey olmaz. Düşüyordum az önce. Kapat kapat şunu. Prestimiz çıkmasın. Yine cız cız olmayalım. Elektriğimiz çıkmasın. Bye. Tu tu tu. Çok güzel girdi. Gel top. Gel buraya top. Allah nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun abla? Hı? Nereye gidiyorsun? Oğlum top öbür bölüme gitti top. Neyse buradan daha güzel. Daha yapmayacağım öyle bir şey. Altıma yapıyorum. Bugün çok korkutucu bir gün olacak. Bak. Böyle atlar atlamaz yapacağım.
Kafasına bump yaptım. Yakında. Ay! Uf. Şimdi izleyeceğiz.
Çocuğunuza özel yapay zekalı bir İngilizce öğretmeni ilginizi çekmiyorsa bu reklamı atlayabilirsiniz.
Ya. Arkadaşlar.
Ah demek atlamadınız. Halde size kendimden söz edeyim.
Arkadaşlar durun ya.
Benim adım Burki, ben konuşabilen yapay zekalı bir öğretmenim.
Ya ya 15 dakika ne?
Çocuğunuz benimle konuşarak renkleri, şekilleri, sayıları ve daha fazlasını içeren konular üzerinden İngilizce öğrenebilecek.
Gider misin ya? Na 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 ma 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 ma.
Aynı zamanda benimle sesli iletişim kurarak konuşma
Git ha. 41 7. Aa, geçtik geçtik orayı. Hiç canımı kaybetmek istemiyorum. Artık görüşemedik. <gasps> İlk canımı da getirdim be. İlk başta çok şanslıydım. Git git git. Alabilir miyim topumu? Ha. <gasps> 4 canım kaldı. 4'ten aklım alıyor. Tık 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 tık. Geçtik geçtik geçtik. Kendime meydan okuyorum. Artık oradan geçemem daha. Bazı kişiler burada 10 saat uğraşıyor gerçekten canlı yayın yaparak. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Dizciz olduk. Presimiz çıktı. Der misin? Aman ha. Şurayı bir kapatayım ben tamamen. Bu kutu falan yok mu? Bir top falan yok mu? Şuraya koy. Dur arkadaşlar, bir dakika şöyle yapacağım. Şunu kapatmak için yavrum. Önce en baştan açacağım. Artık kafa kapalı. İyice saçmaladım. Abi değil. 44. 44. 44. 44. 44 müydü? Evet. Presimiz çıkmasın geri. Cız olmayalım. Hadi gelir misin artık? Aman dikkat. O lazerler çok kötü ya. Presimiz çıkmasın geri.
Robot gibi de kaldı. Geri atma topu. Görüşürüz. Boss geliyor. Boss geldi.
To be able to sit in one place and still be able to search anywhere in the world, if I travel, I can't do without this app.
Boss geldi. Bum. Çok kızdı boss. Git. Oy az kalsın vuruyor dikenleri. Git artık. Pis canavar. Hattır bismillah. Allah. Şimdi değişik değişik ben bunları ezberledim. Sonra şimdi buralardan gelecek. Biliyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kalacağız. Buralar gidecek. Biliyoruz yani artık. Şimdi buralar. Şimdi orta. Burada güvenliyiz. İşte. Şimdi bombaları boss'un yanında patlatacağız. Gel gel bomba. Sen boss için ölümün bir parçasısın. <laughs> Bizim 3 canımız 12. Ha, bizim bir canımız giderse, bizim bir tane daha giderse biz kazanırız. Sen ölümsün. Pis canavar. Yakınlaştım, yakınlaştım. Dum. Dum. Patladı. Patladı. Patladı gitti. Animasyon izleyelim arkadaşlar. Evet. Topçuklar çıktı, topçuklar. Fabrika yıkılıyor. Fabrika yıkılıyor. Olamaz. Olamaz. Fabrika yıkılıyor. Tamam. İşte. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Uzun bir video olmuş. Ne ara 17 dakika geçti. Evet arkadaşlar, bir dahakine ayı yapacağız. Sonra mağaralar yapacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Benim de 3 canım kaldı gördüğünüz gibi. İşte yakında ayı da çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Belki ondan sonra, ondan önce başka bir video atabilirim. Sonra ay savaşını atabilirim. Bilmiyorum. Düzenim bir şekilde olacak işte arkadaşlar. Bir şekilde yapacağız. Belki uzun zaman video atamayabilirim arkadaşlar. İşte böyle. İşte böyle arkadaşlar. Bay bay.